Herkese merhabalar. Bugün birinci sınıf, ilkokul birinci sınıf matematik dersi uzamsal ilişkiler konusu üzerinde konuşmak için e, konusunu işlemek üzere sizlerle birlikteyim. Şimdi öncelikle uzamsal ilişkiler gündelik yaşamımızdan yola çıkacak, yola çıkacak olursak bir nesnenin diğer bir nesneye göre yerini ve durumunu ifade eden e, bir konudur. Yani örnekler, örneklendirelim bu durumu. Şimdi bir kitap düşünelim. Bu kitap dolabın içinde olsun. Bir de e, bir kalem düşünelim. Bu kalem de dolabın dışında dur olsun. Şimdi biz kitabın yerini ifade ederken dolabın içinde ifadesini kullanırız. Kalemin yerini ifade ederken dolabın dışında ifadesini kullanırız. Dolabın içindeki iç ifadesiyle dolabın dışındaki dış ifadesi, iç ve dış ifadeleri, kavramları uzamsal olarak birbiriyle ilişki içerisindeki iki kavramdır. Şimdi bu bunu örneklerimizle daha da derinleştirecek olursak değerli öğrenciler, şimdi resmimizde görüyoruz. Ne görüyoruz burada resmimizde? Ee, bir çocuk görüyoruz. Şimdi kedi görüyoruz ve koltuk görüyoruz. İşte gördüğümüz gibi burada bir kedi var. Burada da bir koltuk var. Şimdi koltuk çocuğa, koltuk ve kedinin çocuğa göre durumlarını ve yerlerini ifade, ifade edecek olursam kedi çocuğun arkasında kalıyor. Gördüğümüz gibi arkasında. Dolayısıyla da kedi çocuğun arkasındadır ifadesini kullanırım. Arka ifadesini kullanırım. Şimdi çocuğun ön tarafında ne var? Çocuğun ön tarafında koltuk var. Şimdi dolayısıyla da koltuğun yerini ifade ederken de koltuk çocuğun önünde ifadesini kullanırım. Bakın burada ön ifadesini kullandım. Şimdi kedinin çocuğun arkasında, koltuk çocuğun önünde. Buradaki arka ve ön ifadeleri uzamsal olarak birbiriyle ilişkili iki ifadedir değerli arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi genişletecek olursak, bakın burada bir ne görüyoruz arkadaşlar? Çekmece görüyoruz. Çekmecenin içinde ne var? Bir tane elma var. Şimdi biz elmanın yerini ifade ederken elma çekmecenin elma çekmecenin içindedir deriz. İç ifadesini kullanırız. Burada bir ne görüyoruz arkadaşlar? Bir çorap görüyoruz. Çorabın yerini ifade ederken buradaki çekmeceye göre yerini ifade ederken nasıl kullanırım? Çorap çekmecenin dışında ifadesini kullanırım. Bakın burada da dış ifadesini kullandım. İşte baktığımızda elmanın çekmecenin içinde olurken kullandığım iç ifadesi ve çorap çekmecenin dışındadır derken kullandığım dış ifadesi uzamsal olarak birbiriyle alakalı iki ifadedir değerli öğrenciler. Şimdi baktığımız zaman örneklendirmelerimize devam edelim. E, resimler üzerinden örneklerimize devam edelim değerli öğrenciler. Şimdi burada e, buradaki görselimizde ne görüyoruz? Bir tane e, köpek görüyoruz. Bakın burada bir tane köpek var. Köpeğin bir tarafında et var, bir tarafında da havuç var. Şimdi biz sağ sol ifadelerini kullanırken, yani sağında solunda ifadesini kullanırken Ee, öncelikle burada köpeği değil de bize göre sağ sol ifadesine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü biz bu tür soruyu cevaplarken bize göre ifadesini kullanacağız ve bizim bize göre sağında köpeğin sağında, bize göre köpeğin solunda ifadelerini kullanarak yer vereceğiz. Şimdi baktığımızda buradaki et bize göre köpeğin neresinde arkadaşlar? Bize göre köpeğin solunda. Dolayısıyla da burada ne yaptım? Et bize göre, bakın et bize göre köpeğin solunda derken ne yaptım? Sol ifadesini kullandım. Şimdi diğer tarafındaki havuca baktığımızda bize göre, bakın köpeği hizalamıyorum, köpeğe göre demiyorum, bize göre diyorum. Çünkü burada köpek bizim karşımızda kaldığı için bizim sağımız solumuza göre değerlendiriyorum. O yüzden bizim bize göre ifadesine dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Havu, havuç bize göre köpeğin sağında. Bakın burada da ne ifadesini kullandım? Sağ ve sol ifadelerini kullandım. Et bize göre köpeğin solunda, havuç bize göre köpeğin sağındadır dedik değerli arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki ifadelere, ilişkilere de bakalım, birlikte incelemeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi burada bu tarafta ne var? Bir kedi var. Ortada bir ne var? Ee, inek var. Bu tarafta da bir ne var arkadaşlar? Kuzu var. Şimdi kedi yine sağ sol ifadelerini anlatacak olursak yine bize göre ifadesini artık anladık. Biz kendi sağımız ve solumuza göre değerlendiriyoruz. Kedi bize göre ineğin ne tarafında arkadaşlar? Solunda. Bakın sol bu taraf. Evet, kedi bize göre ineğin solunda. Peki bize göre ineğin solu, sağında kim var arkadaşlar? Sağda bu taraf. Bize göre kuzu, bize göre ineğin sağında. Bakın burada da ne kullandım? Sağ ifadesini kullandım. Peki buradaki inek, buradaki kedi ve kuzunun tam ortasında ne var arkadaşlar? Bakın bir inek var. İşte dolayısıyla da ineğin yerini ifade ederken de uzamsal olarak ne diyeceğim? İnek kedi ile kuzunun ortasındadır ifadesini kullanacağım. Burada da orta ifadesini kullanmaya ne yapıyorum? Ee, özen gösteriyorum değerli arkadaşlar. Slaytlarımıza yine devam edelim. Örnek resimlerimizden yola çıkarak uzamsal ilişkileri daha detaylı bir şekilde anlamaya e, özen gösterelim arkadaşlar. Şimdi burada bakın resmimizde bir ne var arkadaşlar? Sandalye, masa, bakın masa, sandalye, köpek, vazo ve kitaplar var. Şimdi ben buradaki varlıkların bir diğer varlığa göre bulunduğu yeri anlatmaya ve ifade etmeye çalışacağım. Şimdi önce kitaptan yola çıkarım. Ben kitabın yerini en iyi nasıl ifade ederim arkadaşlar? Kitap neyin altında? Bakın masanın altında. Dolayısıyla da kitap masanın altında derken alt ifadesini kullanıyorum. Şimdi geldik Alt, bakın Türkçe'de zıt anlamlı sözcüklerden de yola çıkarsak altın zıt anlamlısı nedir? Üsttür. Dolayısıyla da alt burayı ifade ediyorsa üst ne tarafı ifade eder? Bu tarafı ifade eder. Peki ne var? Masanın üstünde vazo var. O zaman vazonun yerini ifade ederken ne diyeceğim arkadaşlar? Vazo masanın üstündedir derken üst ifadesini kullanıyorum. Peki buradaki resme baktığım zaman, sandalye ve köpek e, görsellerine baktığım zaman yine alt üst ifadesini kullanabileceğim bir ifade, e, kullanacağım bir e, görsel var mı? Var. Ne var arkadaşlar? Bakın. Ne var? Sandalye var. Köpek nerede? Sandalyenin üstünde. Dolayısıyla da burada ne diyorum? Köpek sandalyenin üstündedir ifadesini kullanıyorum. Nasıl vazo masanın üstünde ise köpek de yine sandalyenin neresinde arkadaşlar? Üstünde ifadesini kullanıyorum. Bir başka uzamsal ilişkiler kavramları, terimleri arkadaşlar baktığımızda tümsek ve çukur. Tümsek biliyoruz birazcık yüksekte kaldığı zaman üst taraf tümsek oluyor. Aşağıya doğru indiği zaman çukur oluyor. Tümsek ve çukurun ne olduğunu biliyoruz zaten gündelik yaşamımızda. Baktığımız zaman burada bir tavuk var. Tavuk nerede? Yukarıda, yani tümsekte. O zaman ne diyoruz? Burada tavuk tümsektedir ifadesini kullanıyoruz. Civciv var. Bakın burada bir civciv var. Bu civciv nerede kalmış arkadaşlar? Çukurda kalmış. İşte o yüzden de civciv çukurda ifadesini kullanıyorum anlatırken. İfade ederken tavuk tümsektedir, civciv çukurdadır ifadesini kullanıyorum. Evet, şimdi baktık ağaç yüksek bir şey biliyorsunuz. Ağaç yüksek bir varlık. Ağacın dalına konan bir nesne ne olur? Yüksekte olur. Şimdi burada ne görüyoruz? Bir kuzu görüyoruz. Bir de bir kuş görüyoruz. Şimdi kuş ağacın dalına konmuş, daha yüksekte. Kuzu daha aşağıda gördüğümüz gibi. Peki o zaman kuşun ağaca göre kuşun yerini ifade ederken nasıl bir ifade kullanıyorum? Kuş yüksektedir ifadesini kullanıyorum. Yüksek ifadesine dikkatinizi çekiyorum. Peki alçakta olan kimdir? Alçakta olan tabii ki kuzudur. Kuzu ne diyorum arkadaşlar? Alçaktadır ifadesini kullanıyorum. Şimdi e, görsellerimizi daha da çeşitlendirmeye devam edelim arkadaşlar. Uzamsal ilişkilerle ilgili kavramlarımızı e, incelemeye devam edelim. Şimdi burada bir başka görselimizi görüyoruz. Ne var arkadaşlar buradaki resimde? İşte gördüğümüz gibi bir kamyon var, bir otobüs var, bir de ne var arkadaşlar? Trafik lambası var. Şimdi trafik, ben kamyon ve otobüsün durumunu, bulunduğu yeri e, trafik lambasına göre ifade etmeye çalışacağım. Şimdi buraya baktığımız zaman trafik lambasına en uzakta olan e, taşıt hangisi arkadaşlar? Tabii ki kamyon. Dolayısıyla da uzak ve yakın ifadelerini anlatacak olursam kamyon trafik lambasına daha uzaktır diye bir ne yapıyorum? Bir ifade kullanmış oluyorum. Trafik lambasına daha yakın olan hangisi değerli arkadaşlar? Trafik lambasına daha yakın olan tabii ki otobüs. Dolayısıyla da yakın ifadesini kullanırken otobüs Otobüs trafik lambasına daha yakındır ifadesini ne yapıyorum arkadaşlar? Kullanmış oluyorum. Şimdi bu işlediğimizle ilgili bir alıştırma yapalım dilerseniz değerli arkadaşlar. Şimdi görseldeki çocuğa yakın ve uzak toplar hangileridir dediğimizde bakın şimdi üstteki görselde yakın ve uzağın ne olduğunu anlamış olduk. Çocuğumuz nerede? Burada. Şimdi burada bakın bir futbol topu var. Burada da bir basketbol topu var değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da çocuğumuza konum olarak baktığımızda en yakın top hangisi arkadaşlar? Tabii ki buradaki topumuzdur. Dolayısıyla da en yakın top neymiş? Futbol topuymuş arkadaşlar. Peki en uzak topumuz hangisi? En uzak topumuz da mesafe olarak bakın futbol topunun mesafesiyle basketbol topunun mesafesi nedir? Birbirinden farklıdır. Bakın dikkat ettiysek çizerken oluşan ok, aralarında oluşan ok daha uzun basketbol topunda. Dolayısıyla da aralarındaki mesafe daha fazla. Aralarındaki mesafe daha fazla olduğu için basketbol topu nedir? Daha uzaktır. Dolayısıyla da uzak topun altına basketbol topunu yazdım, koydum. Yakın topa da neyi koymuş oldum arkadaşlar? Futbol topunu koymuş oldum. Şimdi e, gördüğümüz gibi görsellerden daha detaylı bir şekilde ne yapmış olduk biz? Ee, uzamsal ilişkileri anlatmış olduk değerli arkadaşlar. Şimdi uzamsal ilişkilerden sonra bir diğer konu, uzamsal ilişkilerle birbiri aslında ilişkili bir konu da olarak da diyebiliriz. E, birbirinin eşi olan varlıklar. Şimdi biz bize bu sorularda daha çok e, matematik dersinde çok karşılaştık. İşte bu varlığın eşi nedir? Birebir ne yaptık? Biz aynısını aradık. Şimdi biz eşin ne olduğunu biliyoruz ama bir pekiştirme e, yapmak için e, eşini bulalım konusunu da ben ne yaptım? Bu slaytın sonuna ekleme gereği duydum. Şimdi bakın burada ne var arkadaşlar? Bir e, kalem var. Şimdi görseldeki masanın üzerinde kalemler bulunuyor. Bakın burada ne var? Kalemler var görseldeki masanın üzerinde. Evet, yandaki kalemin eşini ne yapalım? Görseldeki masanın üzerindeki kalemlerin arasından bulalım. Şimdi baktığımızda bu kalemin aynısı ne? Hemen siz ben sizin gördüğünüzü zaten buradan gördüm öğretmenim dediğinizi duyuyorum. Bakın buradaki kalem nedir? Bu kalemin eşidir. Çünkü birebir neyidir? Aynısıdır. Daha sonra arkadaşlar burada da söylediği gibi e, verilen varlıkların eşlerini bulup kutucuklarının işaretlememizi istemiş etkinlikte. Şimdi ne, ne yapacağız burada? Bakın burada bir köpeğimiz var. Köpeğimizin ne yapacağız arkadaşlar? Eşini bulacağız. Şimdi burada üç tane köpek var ama bizimkinin aynısı ve eşi olan köpek bir tane. E, bu değil. E, tabii ki bu da değil. Ve hangisi? Bakın kıyafetiyle ve e, cinsiyle birebir aynı olan köpek burada. Dolayısıyla da bunun ne yapıyorum ben kutusuna? Tik işaretimi atıyorum. Şimdi geldik arkadaşlar bir diğer varlığımıza. Burada da ne var? Bir kedi var. Kedinin birebir aynısını bulacağım. Burada da yine birbirine benzeyen kediler var. Ama benim kedimiyle, rengiyle, her şeyle birebir aynı olan kedi hangisi?
Buradaki kedi mi? Hayır, buradaki kedi değil. Buradaki kedi mi? Hayır, bu da değil. E tabii ki geriye oturuşuyla ve birebir benimkiyle aynı olan hangisi arkadaşlar? Tabii ki ortadaki kedidir diyorum değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün uzamsal ilişkiler üzerine sizinle konuştuk. Uzamsal ilişkileri hatırlama babında bir ders yapmış olduk. Bilmeyen arkadaşlarımız da umarım öğrenmiştir. Uzamsal ilişkiler hayatımızın her noktasında karşımıza çıkan bir konu. Biz bunun bazen farkına varmadan kullanıyoruz ama farkına varamıyoruz. Biz bunu ne yaptık? Hayatımızla ilişkilendirerek uzamsal ilişkileri size anlatmaya çalıştık. Evet, ben web sayfamda yine uzamsal ilişkilerle ilgili kapsamlı etkinlikler paylaştım. Bu konuyu, bu videoyu izledikten sonra bu etkinlikleri çalışma kağıtları eğitim sekmesinin altında bulunan çalışma kağıtları bölümünden indirip yapmanızı rica ediyorum. Herkese ee, sağlıklı günler diliyorum. Tüm öğrencilerimin gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın.